İmdat! Zombiler peşime takıldı. İmdat! Anne, baba, Rüzgar. Kimse yok mu? Birisi yardım etsin. Her yerden zombiler geliyor. Yardım edin. He? Burada da zombiler var. Lanet olsun. Her yeri sarmışlar. Karakola koşayım bari.
Bu bizim Arda değil mi? Nereye koşuyor böyle acaba? He? Bunlar da ne? Zombiler basmış şehri. Salih çabuk yetiş. Salih koş. Arda geliyor. Arda'yı karşıla. Peşinde zombiler var.
Emredersiniz komiserim, hemen gidiyorum.
Aman Allah'ım, bunlar nereden çıktı gene? Bütün şehri zombi basmış. Hepsi de mutant zombi. Sonumuz geldi artık.
Arda yukarı koş evlat, yukarı. Yetiştim evlat, yukarı gel çabuk. Çabuk Arda, çabuk.
Geliyorum Salih abi, geliyorum. Yetiştim.
Hadi Arda hadi koş, takip et beni, koş çabuk. Kerem komiserim, Kerem komiserim. Aldım Arda'yı, geliyorum.
Koşun arkadaşlar koşun. Gelin içeri çabuk olun. Girin girin. Nedir bunlar Arda? Neler oluyor böyle? Bunlar mutant zombi. Nereden buldun bunları?
Vallahi bilmiyorum komiserim. Parkta salıncakta sallanırken bir anda çıktılar karşıma. Ben de kaçarak buraya geldim.
Hay Allah, senin bir şeyin yok değil mi? İyisin sen. Herhangi bir sorun yok.
İyi sanırım komiserim. Koşarak geldi. Bir sorunu yok galiba.
İyi bakalım iyi. Gelin şunlara bir çözüm üretelim şimdi hızlı bir şekilde. Şuraya bakın arkadaşlar. Çok fazlalar bunlar.
Ne yapacağız peki komiserim? <laughs> Var mı aklınızda bir şey?
Arkadaşlar bunlar zombilerin en tehlikelisi. Mutant zombi bunlar.
<laughs> Peki komiserim, bunlarla nasıl başa çıkacağız şimdi?
Dur Arda dur, tamam. Ağlama, bir sakin ol bakalım.
Normal zombi olsalardı saldırırdık. Ama bunlar mutant zombi. Bunlarla başa çıkmamız imkansız.
Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge. Benim canım. Bunlar da nedir böyle? Yine şehirde garip garip olaylar olmaya başlamış. Bunlara bak, bir sürü mutant zombi. Karakolun önünde sıkıştırmış birilerini galiba. Hemen şunların icabına bakmalıyım. Hey sizi gidi koca kafalılar. Pis zombiler, buraya bakın buraya. Alçak pislikler. Şehrime gelmek neymiş göstereceğim size. Gelin bakayım benim yanıma doğru. Çabuk buraya doğru gelin. Sizin kafanızı bir tokuşturuyorum ben şimdi. Şunlara bak, hepsi pis pis kokuyor.
Komiserim bakın, zombiler bir yere doğru gidiyor.
Allah Allah, nereye gidiyor acaba bunlar şimdi?
Komiserim bakın, Hüsamettin geldi. Hüsamettin geldi.
Yaşasın, Hüsamettin geldi. Şimdi bizi kurtaracak. Oley be, oley be, yaşasın. Kurtulduk arkadaşlar, kurtulduk.
Oha, Hüsamettin'e bakın. Ne kadar büyüdü bir anda.
Hepsinin sonu geldi şimdi. Yaşasın Hüsamettin bizi kurtaracak.
Yaşasın, oley be. Hüsamettin güçlerini kullanıyor şimdi.
Yaşasın Hüsamettin, en büyük Hüsamettin. Hulu.
Oley be, oley be, Hüsamettin kurtarıyor bizi.
Ha. Adios amigos pis zombiler. Nasıl arkadaşlar? Teknemi beğendiniz mi? Beğendiyseniz hemen bir like atın ve yorumlara Minecraft Hüsamettin yazın. Sonraki bölümlerde yorum yazan herkesin ismini ve yorumunu bizzat ben okuyacağım. Seviyorum sizi arkadaşlar. Hadi öptüm. Bye.